Of. Of.
Ay, çok uykum var.
Ama kalkmam lazım. Ah, bugün hafta sonu. Ödevlerimi yapacağım. Of. Of, etraf ne kadar kirlenmiş. Ay, akşamdan birazcık yemek kalmış. Onları koyayım. Tamam. Ay.
Ben de çok acıkmıştım. İyi olur.
Yemeğimi yedim. Kaldırayım. Sonra üstümü değiştireyim. Evet.
Öf, benim bir de etrafı toplamam gerek.
Ah. Çok pis. Ay. Temizlik eşyalarımı koyduğum dolaptan temizlik eşyalarımı arayayım. Süpürgem, fırçam, cam silicim.
Öf, bu iş benim için çok zor.
Yerleri. Dur dur dur.
Ay, hemen bitirmem lazım.
Ah, ortalığı toparladım. Ay, elimde tutuldu. Şimdi salonu toparlayayım. Temizlik kovam diğer tarafta kaldı. Çok büyük. Masayı sileyim.
Burayı da toparladım. Bunları da koyayım. Şimdi üstümü değiştireyim. Aa, kararsızım. Uf, lambamı açayım, göremiyorum. Çıktı. Ah,
Acaba ne giysem? Acaba şu elbisem olur mu? Biraz daha spor giyinmem lazım.
sonuçta bugün sunum yapacağım. Hafta sonu sunum mu olur ya? Üf, üniversiteye girmek çok kötü. Mankenin üstündekini giyeceğim. Spor giyinmem gerek.
Etekli üstümü mü giysem acaba?
Bence etekli üstümü giyeyim, nasıl olur? Ay, çıkartayım. Bir de üstüne yelek giydik mi? Yatağıma koyayım.
Tişörtümü de almam lazım. Hemen giyinmem lazım.
Giyineyim. Diğeri kirli olduğu için bu üstümü giymek zorunda kaldım. Bu da fena olmadı. Şimdi bir deri ceketimi giyeyim.
Le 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 le. Na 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 na.
Telefonum mu çalıyor benim?
Na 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 na.
Duyamıyorum ki pek.
La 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 la.
Ha?
Aşk sahte çıktı. Tekrar dolandırıldı. Davası düştü. Bunlarca kandırıldı. Üç beş yalanla. Can evimizden oldu gözyaşlarıyla. Öfkeyle yalnız kaldı. Aslında sen her şeyim.
Ha gel.
Alo canım.
Alo.
Ne yapıyorsun Müsa?
Giyiniyorum tatlım.
Nereye gidiyordun?
Sunuma.
Aa, ben de müsaitsen bugün sana geleyim mi diyecektim akşam.
Ya tatlım çok müsait değilim.
Tamam o zaman başka sefer artık.
Yani. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Heh, ayakkabı. Ayakkabıyı en az kalsın unutuyorum. Şunlar çok güzel bu aralar.
Hemen giyeyim bir an önce. Ayakkabılarımı da giydim.
Şimdi çantamı alayım şuradan. Ah, düştü. İyi de bu tarz. Hı, şimdi
Artık gidebilirim sanırım.
Ah, az kalsın ödevimi unutuyordum. Bu maketi yapmak için çok uğraştım.
Az kalsın kırılacaktı.
Allah'tan cam değil. Tamam, hadi gidebilirim artık. Görüşürüz evim. Of!
Sen de bir düşüp durma ya. En güzel günümde.
Görüşürüz canım evim. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Benim olduğum diğer videolarda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum.